Sevgili hanımlar merhaba. Sizin için harika bir video hazırladık. Kalça ve basenlerinizi toparlayacak, sıkılaştıracak, şekillendirecek mükemmel bir challenge. 21 gün boyunca yapacaksınız bunu. Yuvarlak hatlarınız olsun istiyor musunuz? Sizi duyar gibi oluyorum. Kim istemez ki diyorsunuz. O zaman hemen başlayın. Ben bile şimdiden heyecanlandım. Sizin için özellikle hazırladığımız bu egzersizleri 3 hafta boyunca yapacaksınız. Birinci hafta tüm egzersizleri sadece her gün, her gün 15 tekrar yapacaksınız. Bir sonraki hafta bu egzersizleri 6 gün boyunca, 6 gün boyunca 2 set 15 tekrar yapacaksınız. Setler arasında 15 tekrarlar arasında 30 saniye dinleneceksiniz. Son hafta ise 3 set 15 tekrar yapacaksınız egzersizleri. Setler arasında 30 saniyeyi geçirmeyin dinlenmeyi ve hemen başlayın. Göreceksiniz 3 hafta sonra çok çok fark edecek. Hatlarınız, kalçalarınız, basenleri sımsıkı olacak ve vücudunuz daha belirgin hale gelecek. Ama unutmayın lütfen yediklerinize de dikkat edin ve daha iyi netice almanıza bu da yardımcı olacak. 21 gün sonunda lütfen bize sorularınızı ve yorumlarınızı ve aldığınız neticeleri yazın. Hepinizi çok seviyoruz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum.